İşte yazmasına yazdım da sana bir mektup. Günler var ki koynumda tutup ne elim vardı pullamaya ne de gönlüm yallamaya. Aslında içimden geldiği gibi ne varsa anlattım. Sanma ki içine yalan falan kattım. İşte halimiz bu. Yani halimiz isottan acı. Babanı sorarsan baban ha var ha yok. İneğin tekini Abişgillere sattık. O yüzden art tarlayı süremedik 2 yıldır. Ne olacak? Baban ancak 2 paket sigara, 2 arşın çul. Evlenmesine evlendi de hakikatli kızmış Hatice. Arada bir uğrar, üşenmez sağar ineği, tımar eder ahırda tosunu. Ne zaman adın geçse başı önüne düşer, yüzü alaz alaz yanar kızarır. Ulan Salih, ulan Salih, tövbe tövbe. Geçen hafta bayramdı. Hani olura gelir melir dedim elinde bir kutu lati. Ezan vaktine kurdum. Habire kalkıp kalkıp saati. Bayramdı geçen hafta. Ben ağladım bir tarafta, baban ağladı bir tarafta. Öyle ya, öyle ya bayramdı geçen hafta.